Devlete ödediğimiz vergiler zekat yerine geçer mi? Yine aynı şekilde tarla mahsulünden verilen öşür devlete verilen vergiler yerine geçer mi? Diye soruyorlar.
Allah Teala Tevbe suresinde zekat nerelere verilir onu tayin etti. İnnemâ sadakatu lil fukara diye. Sekiz sınıf sayıyor. İnnemâda hasır var. Başka yerlere vermeyin bak. Sadece buralara verin diyor. Dolayısıyla orada devlet yok. Devlet vergi alır, sadaka fukaraya, muhtaç olanlara, Allah Teala'nın orada saymış olduğu sınıflara sadece ve sadece zekat oralara verir. Yani siz eğer mağduru, mazlumu, fukarayı, miskini doyuruyorsanız o devlet zaten ayağa kalkacak. Yani zenginler bugün Türkiye'de, sanayiciler, o büyük ilk yüze girenler, önemli bir bölümü zekat vermiyordur. Yoktur hayatında böyle bir şey. Ama elhamdülillah orada Müslüman adamlar da var, zekat verenler var, hem fazla verenler bile var onların içerisinde. Peki bütün bunlar, Türkiye'nin en zenginleri zekat vermiş olsa sermayenin şu kadarı fukaraya gidecek. Ne yapacak onlar? Onların ürettiği malı alacaklar. Alım gücü yükselecek. Esasında para belli yerlerde toplanmayacak. Onlar daha fazla kazanacaklar. O para yine onlara gelecek. Para piyasada kalacak. Fakat fukaranın alım gücü düşünce e, piyasaya yansıyor. Şu kadar insan dar gelirli. Allah Teala zenginle fakir belli oranda paylaşacak. Oran iktisadi yapısı korunmuş olacak. Dolayısıyla sadaka, zekat yani öşür mahalli neresidir? Fukaradır. Fukara verilecek. Zekat nereye veriliyorsa öşür de oraya verilir. Devlet vergi ayrı bir kalemden alınacak. <clears throat> Dolayısıyla devlete zekat verilmez. Tamam.
Evet.
Ama devlet bir müessesesi var diyorsa ki ben işte Kızılay'la zekatı ayrı alıyorum, zekatı fukaraya veriyorum, muhtaç olanlara veriyorum derse, böyle bir kalemi var ve dağıtıyorsa fukaraya, o zaman o birime zekat verilebilir.
Evet hocam.